Şaka mı yapıyorsun?
Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hunger Games bölümündeyiz.
Sesin kasıyor bu arada, bilmiyorsun.
Sesimi kasıyor. Cızırtı var mı peki?
Hmm. Yok. Dur. Merhaba arkadaşlar, ben Hekim Türk Hesap.
Yeni bölüm.
Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Enes Batur Sunugur Tukun var.
Yeni bilgisayarımdan ilk Hunger Games videom.
Sunugur Tekin.
Ne güzel çalışıyor lan.
Ve
seksen F P S. Oo.
seksen F P S mi? Ya gençler, bunun bilgisayarla aynı ekran kartı kullanıyorum ama ağzına kadar dolu olduğu için bilgisayar birazcık ben de tahmin edeceksiniz bu şey.
doksan. Oğlum o masaüstüyle sen ne bekliyorsun?
Taş kılıç kaçırdım. Kaç.
Yani yalnız oyun yüklüyorum hala lag yok ha.
Ya var, sesin çok kötü. Kapatmadın mı oyunu? Gerizekalı.
Dur kapatacağım. Beni koruman lazım.
Ya nereye koru? Arkadan bir tokatlıyor zaten. Yani şimdi sen orada benim gözüme şaplak atınca eline geçmiş oldu. Allah aşkına söyler misin?
<laughs> Sapık lan.
Arkadan vuruyor. Sapık bunlar ya. Ayıp ayıp. Arkadan vuruyor deyince daha kötü.
Mantıksızca mantıksız da tokatlıyorum.
<laughs> Arkadan tokatlıyor deyince de kötü duruyor. Söyleme öyle. Deme öyle deme.
Nasıl kapatacağım ben bunu? Dur duraklat. Bekle, mouse kastım.
Dur duraklat.
Heh, tamam. Woohoo! Sudan kayıyorum. Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Bu çocuk hasta ya. <laughs> Yemin ediyorum hasta.
<laughs>
Dur şuradaki pastaya çökeyim. Sen neredesin ki? Ben kesin öldüm. Ben bu haritayı hiç sevmiyorum.
Ben sudayım. Every day I'm swimming. Ortaya gel.
Ben bir yerlere indim ama.
Aa, adam. Seya.
Ben bir yerlere indim ama.
Lan mouse'um çıkıyor. Öldürdüm. Ama yarım kalbim kaldı çünkü mouse'umda şey oldu. Lan yaklaşma. Vallahi sikerim Emre'yi.
Oo, setmet buldum. Ben iyi durumdayım şu an. Fena değilim.
Yaklaşma lan.
Enes neredesin?
Ortaya gel.
Orta nere?
Orta.
Oh cana bak.
Mouse çekmedi tam savaş ortasında. Ağzım, ağzıma sıçıyor herif.
Küfretme lütfen. Unuttun değil mi sen de video çekmeye çekmeye küfretme dememi? Ah ah ölüyorum.
Oğlum bu küfür mü?
Ölüyorum. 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 Oç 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 oç.
Küfür et, küfür et.
Ben niye küfrediyorum?
Bak bunu küfür ediyor.
Heyecanlandım.
<laughs> Aç aç aç, neredesin?
Ya geliyor, arkamdan geliyor. Neredesin?
Ortaya koş.
Ortaya geliyorum. Orta mı? Bir dakika, ne ortası?
Orta nerede lan?
Sen şeye gel.
Ortaya gel işte, ortaya.
Aha bir Türk buldum. Şunu öldür, şunu öldür. Öldür onu.
S A devamı S A.
Aferin Türk. Beni öldürme.
Seni mi öldürdü?
Öldürüyordu.
Kaçtın mı?
Kaçıyorum. Aa, suya düştüm. Kaçmıyorum, kovalıyorum pardon.
Ölme.
Ortaya geliyoruz.
Sarp ölme Sarp.
Enes ortaya geliyoruz.
Sarp. Gördüm, tamam bekle geliyorum.
Herobrine bizden mi? Ah, set atıyorum tamam.
Aha gördüm. Arka altın elma yemiş bir herif var. Arkandan geliyor. Arkandan geliyor.
Enes neredesin?
Vur ona vur. Arkandayım.
Gelsene dalalım herife işte bizden.
Görmedin mi? Adamı kovalıyorum ben.
Ha, o kovalayan sen misin arkandan? Ben de ikili kişi koşuyor diye korktum ya.
Gel gel help me.
Geliyorum.
Bu herif atar ha.
Sen kovalıyorsun, herif bana şey yapıyor. Selam veriyor. Helal helal. Aa Enes.
Düştü düşmedi. Lan düşsem küfrederim ana bacı. Ah!
Düştüm.
Kim vurdu sana?
Ha? Kimse vurmadı, kendim düştüm.
Sen nasıl düştün? <laughs>
<laughs>
Oğlum vallahi ben bunu öldürürüm. Aha uç vuruyor.
Enes ya. Niye o tarafa gittin ki? Ben ilk başta atladım tamam mı? Sonra düşüyorum diye heyecanlandım. Kendi kendime atladım aşağı.
Suç senin oğlum.
<laughs> Sus.
<laughs> Manyağa bak.
Dur.
<laughs> iki üç kişi kalmış zaten, bekle. Tuesday shuffle everybody, everyone. Zaten düştün aşağı.
Ya sus. Alo İlyas abi.
Ne?
Şey, bilgisayar hakkında konuşacaktık Sarp ben.
Seha. Oğlum videodayım lan.
Efe-
Yaklaşma lan. Yaklaşma. Niye yemek gelmiyor lan? Ha. Adamsın adam. Ayakkabı attı bunu. Diamond kılıç yapacağım. E başka kim var? Aha adam. Woohoo! Aha yerin altında iki adam var da onlara şu anda alamam. Canım çok az. Diamond kılıç yapıp da geleceğim. Bekleyin lan. I'm coming. Lan açlık hemen bitiyor. Azalıyor. Ben full gezmeyi severim. Dolsana ya yemek. Dolmuyor var ya. Çok iğrenç bir şey. Ve mouse'um kablosu olduğu için çok sıkıntı çıkarıyor. Kablolu bir mouse almalıyım. Nerede bu? Aha bu.
Enes.
Ne?
Ben bilgisayarda konuşurken mikrofon kapamayı unuttum ilk başta. Çaktırma.
Biliyorum.
Çaktırma.
<laughs> Biliyorum. Benim sesimi kapadın mı?
Ne?
Benim sesimi kapadın mı?
Lan bir WhatsApp'tan konu şey WhatsApp ne? Telefondan konuşuyorum.
Biliyorum. Bizimki öldü mü ya? Bizimkinin adı neydi? Herobrine mı?
Herobrine's Chamber evet. Çok
Diğeri nerede peki? Ya diğeri nerede?
Ya ben nasıl öldüm ya? Cükerim.
Bu düşman mı? Düşman.
Ya Enes yine deathmatch'e mi kaldın? Allah seni kahretsin. Ben ölmesem ben yine kalacaktım.
Aaaa! Ah, öldüm. <laughs> <laughs>
<laughs> Koyacağım mı bunu? Koyacağım bunu.
Hocam.
Koy koy bunu. Fail olarak koy bunu.
<laughs> Aç ya.
Koy bunu, koy koy.
Attı beni. Senin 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 babana. Mouse'um çok dandik ya. Düzgün bir mouse alalım ben.
Ya ben
Kardeşim mouse'unu araklayacağım.
benim kardeşim de Logitech Gaming Mouse var, biliyor musun?
Bende de Logitech'in kablosuz mouse'u var. <laughs> Ele oturmuyor hiçbir yerden anlaşılmıyor. Garip bir şey.
Bende bir tane mouse var. Motospeed diye bir şey.
Ben Herobrine'i tutuyorum. Dur, Türk'ün gücünü bu gavura göstereceğim diyor. Hadi hadi Herobrine. Hadi.
Gavura yalnız. Bana gavur deme bu arada.
Hadi.
Ben de şeyim.
Öyle diyor oğlum. Adamla kapışıyor ya. Hadi alırsın. Ağzına, ağzına vurun. Hadi hadi öndesin hadi.
Allah aldı.
Ağzına koyayım. Helal gel bir göbek at. Eğer yenilseydin koymazdım. Göbek at. Woohoo. Türk'ün gücü. Bay bay herkese. Hoş.